Evet, merhabalar arkadaşlar. Cebir Öğretimi adlı dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki e, dersimizde işte e, şeyler üzerinde durmuştuk. Neydi? Grafikler üzerinde durmuştuk ama grafikler tabii ki sadece tek başına değil, tanım ve değer kümeleri üzerinde. Bazı anahtar kelimeler e, üzerinde, yani öğretim yaparken, cebir öğretim yaparken dikkat edilmesi gereken hususlar üzerinde durmuştuk. Bazı şeylerin e, tanımlarının ortaya konması gerektiğini, örneğin bağımlı değişken, bağımsız değişken ne demektir, bunlar nelerdir, bunlar üzerinde durmuştuk. Aynı zamanda tanım ve değer kümesinden de bahsetmiştik. E, şimdi artık çoklu gösterimler üzerinde duracağız. Yani cebir öğretimi yaparken e, bir takım e, çoklu gösterimler, bazı gösterimler kullanıyoruz. Bu gösterimlerin önemleri üzerinde duracağız. Nedir bunlar? İşte örneğin e, örüntüler, şu beş yoldan birisiyle fonksiyonları şey yapabiliriz. Örüntünün kendisi ki biz buna bağlam diyoruz. Yani örüntünün kendisi. Bağlam da deniyor buna. Ondan sonra tablolar var biliyorsunuz gösterim olarak, gösterim biçimi olarak. Sözel açıklamalar var. Mesela do, do, mi, do, do, mi şeklinde. Sembolik eşitlikler var. Denklemler mesela. İşte ya da şöyle gibi işte E eşittir hatırlayın on iki eksi B gibi. Bu sembolik gösterim. Bunun grafik gösterimi şöyleydi hatırlarsanız on iki, on iki şeklinde bu şekildeydi. Ee, sözel olarak işte bir bahçenin etrafına e, işte yirmi dört metrelik bir çit kümes yapılacaktır gibi şeklindeydi. Tablo yine E ve B'nin değişim tablosunu E, B ve alan şeklinde vardı hatırlarsanız. Bir de grafik vardı ki işte grafik de burada. Yani çok çok gösterim biçimi var. Bunların her birinin ayrı bir önemi, özelliği var. Konuya ayrı bir katkısı var. Onun için bu gösterim biçimlerini ihmal etmemek, çoklu gösterimlere yer vermek gerektiğini de ayrıca ifade edelim. Bunun matematik öğretimini zenginleştirdiğini de belirtelim.
Mesela tekrar eden ve genişleyen örüntü bölümlerinde her bir örnek en az iki gösterim içermekteydi. Yani burada görüyorsunuz. Burada bakın nokta, yani bağlam da denebilir buna. Sonra burada tablo şeklinde ifade edilmiş tablo. Artış miktarları sayısal olarak gösteriliyor mesela bakın. Bunun gibi. Yani bağlam ve tablo var burada. Burada bu bağlamsa bu da tablo şeklinde görülmekte. Her bir gösterim fonksiyona bakmanın bir yoludur. Yani fonksiyona bakmanın bir yoludur. Bunların her biri fonksiyon hakkında farklı bir bakış açısı ve düşünme şeklidir. Yani her bir gösterim bize fonksiyon hakkında farklı bir bakış açısı, farklı bir bakış açısı ve düşünme şekli verir yani. Mesela onun gibi düşünün yani. Farklı bir bakış açısı ve düşünme şekli verir. Farklı bir açıdan olayı değerlendirmemizi sağlar. Her bir gösterimin değeri bizim fonksiyona bakış ve anlayışımızı birbirinden farklı şekillerde oluşturmamıza yardım etmesindedir. Yani her bir e, temsil, her bir gösterim biçimi bize fonksiyon hakkındaki anlayışımıza farklı bir boyut katar. Bu hususu örneklendirmek için sosisli sandviç satıcısı bağlamını kullanacağız diyor. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Evet. Ahmet okul ücretini ödemek için büyük gösteri ve oyunların yapıldığı spor salonunun yanında el arabasında sandviç satarak para kazanmaya çalışıyor. El arabasının sahibine, el arabasının sahibine gecelik yedi yüz lira ödüyor. yedi yüz lira ödüyor. Ne kadar ödüyor? Gecelik ama. Bir gecelik. Sosisli sandviçin tanesini yirmi dört liraya satıyor. Sandviçin tanesi yirmi dört lira. Sandviçler, soslar, peçeteler, diğer e, kağıt ürünler için kendisinin masrafı her bir sandviç için on iki, on üç lira. Masraf her bir sandviç için on üç lira. Dolayısıyla tek bir sosisli sandviçten kendisinin karı ne kadar olur? yirmi dört lira, her sandviçten yirmi dört lira kar yapıyordu. Her biri için on üç lira masraf ediyor. Dolayısıyla on bir lira sandviç başı karı var.
Evet. Bu, bunu bir analiz ettik böyle, bir anlamaya çalıştık. Bakalım şimdi. Bağlam. Buradaki bağlam, bu fonksiyon bir bağlamla başlıyor. Nedir bu bağlam dediğimiz şey? Sandviç satımı olayı yani. Sandviç satımı ve elde edilen kar. Bizler Ahmet'in sattığı sandviç sayısı cinsinden elde ettiği karla ilgileniyoruz. Yani sandviç ne kadar sandviç sattı, o kadar ne kadar kar elde etti. Buna bakacağız. Ahmet ne kadar çok sandviç satarsa o kadar çok kar edecektir. Ahmet hemen kar etmeye başlamayacak. Çünkü öncelikle el arabası için yedi yüz lira bedeli var. Bunu ödeyecek. Ödemesi gerekiyor. Fakat Ahmet'in karı bu bir fonksiyondur. Sattığı sandviçlerin sayısına bağlı. Yani onu da aşağı yukarı çıkarmaya, çıkarmaya, çıkarmışsınızdır. Mesela bağlam öğrencilerin neyi değişip neyin değişip mesela satılan sandviç sayısı neyin değişmediğini, mesela yedi yüz lira kira bedeli, bu değişmiyor. Ne değişiyor? Sandviç sayısı değişebilir yani. Sandviç sayısı, sandviç sayısı bir değişken. Bu bağlam sayesinde öğrenciler bunları ne yaparlar? Görürler. Ve bunlar anlamalarına yardımcı olur ki bu da onların açık formülü bulmalarına yardım eder. Bağlam daha soyut gösterimlerin öğrenciler tarafından kavramsal olarak anlaşılmasını destekler. Daha soyut olan e, ifadelerin kavramsal olarak anlaşılmasını destekler ve aynı zamanda cebirin gerçek dünya olgularını açıklamada bir araç olduğunu da ne yapıyor? Gösteriyor. Cebir bize gerçek dünyayı açıklamada kullandığımız araçlardan birisi. Bağlam yine tek başına yeterli değildir. Öğrencilerin cebirsel düşüncelerini desteklemek için bağlamı diğer gösterimlerle ilişkilendirecek dikkatlice seçilmiş yönlendirmelere ihtiyacımız var. Yani burada bağlam dediğimiz o hikayenin yani anlatıldığı, yani sandviç, kar, e, araba meselelerinin geçtiği durum. Şimdi artık onun başka gösterim biçimleriyle de desteklenmesi öğrencilerin konuyu anlayışlarını daha da geliştirecek. Mesela tablo. Bunlardan bir tanesi de tablo. Önemli bir gösterim biçimi. Ahmet beklenen satışlara dayalı olarak oturup bazı muhtemel gelir hesapları yapabilir. Bu ona zar zarar etmemesi için kar kaç tane ve kar etmesi için kaç tane sandviç satması gerektiği hakkında bazı bilgiler verir. Değerler tablosu, bu değerler tablosudur arkadaşlar. Mesela burada satılan sandviç sayısı bağımsız değişken. Evet, kar bağımlı değişken. Çünkü burada kar varsa kar neyin fonksiyonu? Buna y desek mesela. San, satılan sandviç satılan sandviç sayısı x olsa şöyle bir fonksiyon fx eşittir y'dir yani. Bu bağımsız değişken, bağımsız değişken, bu da bağımlı değişken.
Tabloda gösterilen sandviç sayısı tamamen tercih meselesi. Yani burada biz bunları tercihimize bağlı olarak aldık. Sıfır sandviç sattığında karı eksi yedi yüzde. Buradan şunu anlıyoruz. Böyle bir grafik olsa Ahmet'in grafiği şuradan şöyle yapalım. Pardon. Şöyle düzeltelim. Şuradan başlayacak mesela. Eksi yedi yüz kardan başlayacak. Bu böyle gidecek belki. Şöyle şuralara kadar gelecek mesela. Şurada sıfır kâra ulaşacak. Zarar, ne zarar var ne kar var şurada gibi. Mesela elli sandviç sattığında on bir lira mı kar ediyordu? Evet. elli çarpı on bir beş sıfır beş beş yüz elli lira. beş yüz elli yedi yüzden beş yüz elliyi çıkardığımızda, evet, yanlış mı yaptık? Evet, iki. Neden eksi yüz elli? Kaç lira kar ediyordu? on bir lira kar etmiyor mu? Orada bir hatamız mı var acaba? elli sandviç sattığında evet beş yüz elli, yedi yüz lirada zarar var. Ondan evet, sıfırdan sıfır, ondan evet beş yüz elli, tamam, yüz elli doğru. Evet, eksi yüz elli, eksi yüz elli karımız var elli sandviç sattığımızda. Daha hala kâra geçemedik. yüz sattığımızda bu sefer bin yüz yapıyor. yedi yüzü çıkardığımızda dört yüz kalmış oluyor. dört yüz. dört yüz kâra geçtik bu sefer. yüz elli sattığımızda dokuz yüz elli kâra geçtik. Görüldüğü gibi bunlar tamamen kendi seçtiğimiz şeyler, sayılar. Tabloda gösterilen sandviç sayısı tamamen tercih meselesi dedik. Her ne kadar bu bağlamda makul olmasa bile, bile olmasa da biri mesela on bin sandviç için karımızı yine hesaplayabiliriz. Yani makul değil ama neden? Çünkü bir arabayla sandviç satan bir kişinin on bin sandviç satması mümkün değil. Ancak şey olursa, bir marketler bir sandviç zinciri açarsa belki, ama yine de makul olmasa bile onu bile hesaplamamız bu elde ettiğimiz modellemeyle, kuralla, açık formülle mümkün yani. Açık formülle bunu ne yapabiliriz? Yapabiliriz.
Yani tahminlerde bulunma açısından güzel bir şey de olabilir. Yinelenen örüntü neyin değiştiğini, eğer değişim sabit orandaysa ve bunun açık formülünü bulmakta nasıl işe yarayacağını görmeye sebep olur. Ee, başka bir ifade sözel açıklama. Şimdi sandviç satıcısı durumunda Ahmet'in kar, karı satılan sandviçlerin sayısına bağlı. Sözel olarak açıklıyoruz bunu. Yani sandviç sayısı eşittir satılan sandviç miktarı. Satılan sandviç, yani bunu şöyle yazsak mesela e, kar desek, pardon neydi? Elde ettiği kar değil mi? Evet evet kar, toplam kar. İşte on bir çarpı satılan sandviç sayısı artı eksi yedi yüzdü yani. Böyle bir şey. Bu sembolik olarak cebirsel mesela bu. Bir de sözel açıklamayla da olabilir. Sandviç satıcısı durumunda Ahmet'in karı satılan sandviç sayısına bağlı. Sözel olarak açıklıyoruz. Fonksiyon dilinde kar satılan sandviç sayısının bir fonksiyonudur diyebiliriz yani. Evet, kar satılan sandviç sayısının fonksiyonunda ona göre değişmekte. Yani burada satılan sandviç sayısı bağımsız değişken. Fonksiyonu söylemi bağımlı bir ilişkiyi ifade eder. Tabii kar bağımlı bir ilişki, bağımlı yani sandviç satışına bağlı. Sandviç için açık formülün sözel açıklaması öğrenciler tarafından şöyle yapılabilir. Mesela satılan her bir sandviçi on bir lira ile çarparsınız. Sonra da el arabası için yedi yüz lirayı çıkarırsınız. Yani biz, bu da bir gösterim ya da ifade biçimidir. Gösterim biçimi, doğal dil alan de denir buna. Sözel açıklama da diye, diyebiliriz. Sözel açıklama bu şekilde. Yani e, şu formülle değil de, kuralla değil de bu şekilde de ifade edebiliriz. Öğrenciler aslında ilk başta bunu yaptırmamız lazım. Satılan her bir sandviçi on bir ile çarparsa, sandviç, sandviçi on bir ile çarparsınız. Sonra da el arabası için yedi yüz liraya çıkarırsınız. Bu şekilde de ifade etmek mümkün yani. Şimdi açık formülün sözel ifadesi bağlamdan sembolik gösterime bir bağlantı sağlar. Evet. Şimdi bağlam var burada. Burada bir bağlam var. Bunu diyor öncelikle sözel ifadeyle, sözel açıklamayla yap, yaptır. Daha sonra semboliğe geç. Sembolik gösterime. Yani bu ara değer gibi. Burada ara ara yer. Bu hakikaten bundan sonrası daha kolay olur yani. Bu adımı iptal edersek belki şuradan şuraya geçmek Zor olabilir öğrenciler için. Ama bunu önemsersek şayet, yani bunu önemsersek o zaman öğrenciler için büyük bir kolaylık da onlara sağlanmış olur. Anlayışlarını da geliştirmiş olur. Öğrenciler değişkenlerin kullanımıyla sorun yaşayabilirler ve formülü öncelikle kelimelerle açıklamak, sembolleri kullanabilmek için önemli bir sıçrama tahtasıdır. Yani bunu da ihmal etmeyelim. Önce e, yani bağlam, daha sonra kelimelerle öğrencileri ifade ettirelim. Sonra da sembolik dile geçelim. Yani güzel bir sıralama olur yani. Daha sonra semboller geldi. Ahmet'in sandı, sattığı sandviçleri temsil etmek için bir harf seçelim mesela. Diyelim ki S olsun. Ahmet'in karı bu da K, K olsun. Her sandviçten on bir lira kar ediyordu. on bir çarpı K. Bir de arabanın parası vardı yedi yüz lira. Bunu vermesi lazım. Bu eşitlikle rahatlıkla görülebilir. on bir yani aslında biraz daha açık yazalım. on bir K eksi yedi yüz şeklinde sembolik olarak yazabiliriz. Sembol, sembol gösterimini bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi bu eşitlik iki değer ya da iki değişken kar ve sandviçler arasındaki matematiksel ilişkiyi tanımlıyor. Yani burada iki tane değer var. Sandviç sayısı, pardon karımız, pardon karımız. Özür dilerim, burada yanlış gösterdik. Şu sandviç sayısı kar eşittir on bir çarpı sandviç sayısı eksi yedi yüz şeklinde olacak. Tamam, bu doğru olan bu. Bunu, bunu silelim. Burada bir hemen kafa karışıklığı oldu. Sandviç sayısı karımız K ile gösterdik. Sandviç sayımız da bu şekilde. Burada aslında sandviç sayısı bağımsız değişken, karımız da bağımlı değişken. Evet. İki değişken arasında ilişkiyi de buradan görmüş oluyoruz. Bir fonksiyonu eşitlik olarak ifade ederek sandviçlerin her bir her sayısı için karı bulmak mümkündür. Evet. Burada olduğu gibi. Tersine eğer Ahmet iki bin lira kazanmak istiyorsa bunun için kaç tane sandviç satması gerekir? Yani karı, kar eşittir on bir çarpı sandviç sayısı eksi yedi yüzdü.
iki bin lira kar ettiğini düşündüğümüzde on bir çarpı sandviç eksi yedi yüz. yedi yüzü buraya getirdik. iki bin yedi yüz oldu. Değil mi? iki bin yedi yüz eşittir on bir çarpı sandviç. Sandviç ne kadar sandviç satması lazım? iki bin yedi yüz bölü on bir şeklinde elde edeceğiz buradan. Bu bölümden ee, evet yirmi iki, yani tam anlamıyla belki ne çıkar bulunabilir. Bu soyut olduğu için öğrencilerin her bir sayının ve her bir değişkenin neyi temsil ettiğini açıklamaları önemli. Yani e, burada her bir değişken, her bir e, ifade neyi sembolize ediyor? Yani kar eşittir on bir çarpı S eksi yedi yüzü, bunu değişkenleri açıklamalarını öğrencilerden isteyebiliriz. Bu neyi sembolize ediyor? Bu neyi sembolize ediyor? Ee, işte bu nedir mesela? Ahmet hemen kar edebilir mi? Hayır edemez. Niçin? Gibi gibi sorularla öğrenciler bunlar üzerinde çalıştırılabilir. Grafikler, şekil mesela bu da bir başka gösterim biçimi demiştik. Şekil on dört yirmi beşte e, burada bırakalım isterseniz, önümüzdeki ders devam ederiz. Çünkü bitiremeyeceğiz onu. Grafiklerle hiç başlamayalım. Önümüzdeki ders ele alırız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.